Deli gibi ulan. Deli gibi seviyorum ben seni şu kadardan beri. Ama artık istemiyorum, anlamıyor musun? Hayatım boyunca elini tutamayacağım bir kadını sevmek istemiyorum ben. 34 yaşındayım. Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın dokunamıyorum, çok saçma. İçim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Ya ben? Ya ben?
Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum. Sabah onunla uyanmak istiyorum, ona sarılmak istiyorum, öpmek istiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum.
Deme öyle ne olur.
Sensizliği saklıyorum. Bu yara olmadı hiç. Sen dışında asla başka birinin olmadım hiç. Güneşi görmedik hiç. Şikayetçi değilim ama henüz yaralarımı saramadın hiç. Seninle gezmedik hiç. Kokunu almadım hiç. Gözümde parlaklığı, sevinci görmedin hiç. Ne ben ne sen göz göze gelmedik hiç. Üzülme, şikayetçi değilim hiç. Sabaha senle alarmım, geceye senle uykum. Bir gündüz ellerini tutmayı bilmedim hiç. Aynı kaldırımda yürüyüp aynı tozu yutmadık hiç. Üzülme, şikayetçi değilim hiç. Adam gibi bir çiçek vermedim hiç. Yanaklarının soğuk yerine ellerimle ısıtmadım. Gözyaşın olmadım hiç. Özür ne bilmedim hiç, özledim. Bağışla, şikayet değil bu hiç, özür dilerim. Sonbahar değilim diye solmadım hiç. Aslında neredeyim, neredesin de sormadım hiç. Gelemedim be, bir bulut olmadım hiç. Boş ver, bir umut doğmadı hiç. Ve sen de diyar diyar gez beni bul sanki diyor. Denemedim mi sandın gülüm, bir bitmek bilmedi yol. Gün batımı, bu gurbet, içime sinmedi yo. Bu hasret, bu yara çok kanıyor. Aynı şehrin aynı rüzgarını tatmadık hiç. Bize aynı şehrin ani yağmurları ıslatmadı. Bir sabah kahvaltısı, ellerin, ellerim üstünde. Kahveni yudumlarken dudaklarıma bakmadın hiç. İlginç.
Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın dokunamıyorum, çok saçma. İçim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Başını sağ omzumun üst kısmına yaslamadın hiç. Ben de gerip göğsüme erkeklik taslamadım hiç. Ne olur çık gel, başımı başka birine yaslamadım. Üzülme, şikayetçi değilim hiç. Kaderim gülmedi hiç, seninle donmadık hiç. Sırtına atıp montumu, falıma bakmadın hiç. Sahi, umudum bitti mi? Benimki hayır, ilginç. Senden şikayetçi değilim hiç. Sarılmak nasıl bir şey? Özlemek kadar zor mu? İçime attım acımı, her gece hayra yordum. Yakından bakmak peki gurbet gibi zor mu? Belli etmesem de o gece benden fazla ağlıyordun, son bu. Çünkü sensizliği sevmedim hiç, zor bu.
Acımı kaldıramıyor vücudum ve son bu. Sana yemin olsun beklemediğim bir ara çıkıp geleceğim, kader başka bir son bul. Bu yüzden ölmedim hiç, ümidim kesilmedi. Kalbime ok gibi saplanan gurbet tek bir gün eksilmedi. Bu yüzden açıklarda yüzüyorum ya, bu yüzden eksiğim mi? Bu yüzden sessiz gemim, seninle sarılmadık. Çok şükür satılık duygularla başka birine başka bahara satılmadık. Kokunu bilmesem de, ellerini tanımasam da, hayalin, gözlerin ve bir çay anımasam da, seninle yıldızlara bakmadım hiç, gökyüzün olmadım hiç. Bir umut yazdım seni, şişenin koyup dibine mektubu yolladım, yolladım da sanırım sahiline vurmadı hiç. Acımdan uyumadım hiç, birazcık açım da, boş ver seninle doymadık hiç. Zaten yanında olamadım ama üzülme, senden şikayetçi olmadım hiç. Ne bir gün üzdün beni, ne bir gün kırdın. Ne kızgınım bugün sana, ne de kırgın. Ne bir gün üzdün beni, ne bir gün kırdın. Ne kızgınım bugün sana, ne de kırgın. İlginç.